Woo! Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. <laughs> Vallahi de billahi de gidiyorum ha. Çok heyecanlıyım şu an. Her şey kontrolüm altında. Ay ne kadar güzelmiş bu ya. Çıldıracağım şu an. Çocuk. Çocuk çekil yoldan. Sakın yola atlayayım deme. Bir tane buğday ekmeği kesilecek. Bir tane de normal ekmek. Oy. Şu kemerimi takayım. Gidiyorum. Ne kadar eğlenceli bir şeymiş bu. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Eda Hanım. <clears throat> Çok garip, değişik, güzel. Arkadaşlar bugün çarşıya geldik. Kızlarla buluştuk. Biraz çarşıda geziniyoruz. Benim çarşıdan almam gereken şeyler vardı. Kızlarla bir takıcıya uğradık. Biraz takı aldık falan. Çarşıda dolaşacağız bugün. İşlerimiz vardı. O zamanlara çarşıya gelmemiştik. Biraz çarşıda gezelim. Sonra bakalım. Geziyoruz. Mısır aldık. Yaşasın. Şu anda günün en güzel saatlerinden birisi. Çok güzel gözüküyor şu an. Çok güzel koktu var ya. Bankta oturup mısır yiyeceğiz. Sonra arabaya geri bineceğiz. Biraz piyasa yapacağız arabayla. Sonra evlere dağılacağız. Akşam da e, araba kursunun olma ihtimali var. Eğer olursa hocadan bir çekmesini <laughs> isteyeceğim beni. Onu da koymaya çalışacağım. Bakalım. Gidiyorum. Birkaç bir şey aldık. Takı aldık. Kapatıcı falan aldık. Öyle gezdik. Arkadaşlar merhaba. Şu an arabadayım. Araba sürüyordum da biraz yoruldum. <laughs> e, hocayla araba sürüyorduk. Şimdi hoca bir şey almaya gitti. Ben de park ettim. Onu bekliyorum. Bu arada araba sürmek o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Yani gerçekten. Şu anda şu arabanın sürücü koltuğundayım ya. O kadar iyi hissediyorum ki kendimi.
<laughs> Az önce bir de yokuşta çıktım var ya, çok ve güzeldi. Çok mutluyum. Bir de bugün tek de çıktım bir kere falan, zaten <laughs> videoyu koymuşumdur yani. Çok güzel hissettirdi. Bugün dışarıda çok video çekemedim. Yani bilmiyorum, çekesim gelmedi. Ama alışveriş yaptık, işte takı falan aldık. İşte makyaj malzemesi falan aldık. Ben zaten ne aldıysam hepsini Eda'nın arabasında unuttum aynen. Yani şu anda da hocayı bekliyorum. Hocayı beklerken de biraz kamerayı açayım, biraz sohbet edelim dedim. Öyle çok böyle güzel hissettiriyor yani şu an böyle olmak. Bir de güzel park ettim. Hoca da böyle bir aferin falan dedi. Öyle güzel yani. O kadar iyi hissediyorum ki. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur bizi buradan.
Isınamadım bir.
Neden?
Bilmem.
Bugün Rüya'ya geldik.
Alperen.
Ben yine aynı kombinleyim.
Alperen Şengün.
Neden? Çünkü canım öyle istedi.
Bu.
Kaç günlük vlog atacağım da.
Evet.
Sonra kuaför dedi ki, senin kızın mı dedi. <laughs> Allah'ım. Ben de yok. Hoca da yok dedim. Bugün Rüya'ya geldik. Ev görmesine. Yeni eşyaları gelmiş. Ev görmesine geldik. Şimdi kahve içeceğiz. Rüya bize kahve yapıyor.
Evet. Ay.
Ne oldu?
Şey.
Ay ne oldu?
E, kendi arabanızla mı gittiniz yoksa onun arabasıyla mı?
Onun arabasıyla gittik.
Ha.
Feza ile gittik gene.
Çıkmıyor, kafayı yiyeceğim.
Bir de kek yiyeceğiz. Emrah teyze kek yapmış.
Ne alacaktım başka?
O zaman balkona geçelim. Ne diyorsunuz?
Okey. Bir de şuradan.
Evet. Şu anda. Bakalım. Bakalım kızımızın kahvesi nasıl olmuş?
Ay bu arada ben mi başlayayım ilk önce? <laughs>
<laughs>
Zaten ben yapmadım. Makine yaptı.
Hmm. Evet, beğendim. Evet, yani <laughs> şöyle, ben kahve sevmiyorum direkt.
Hiç beğenmiş gibi değil. İşte <laughs> güzel de bence.
Peki.
Ben çok seviyorum kahveyi.
Hayır, güzel. Her zaman içtiğimiz kahve zaten. Ama ben direkt kahve sevmiyorum. Hiç benim damak tadıma uygun olan bir, bir içecek değil yani. Ve Semra teyze de pasta yapmış.
Masal otuzda değil mi?
Semra teyze geldi. Aldık. Arkadaşlar <clears throat> fal bakacağız. Bakın şimdi. Ben bunu bir üç tur daha çevirdim ama altı olsun. Bir, iki, üç.
Seni izliyor Arhan.
<laughs> Hop. Valla. Hadi bakalım.
Çocuğun adı ne?
Neyse halimiz çıksın falımız.
Ayhan. Ha, Ayhan. Ay küçük çocuğa Ayhan dediğim.
Hakikaten çok garip geliyor.
Üç yaşındaki çocuğa Ayhan. <laughs> Çok değil.
Kemal'in aşık olduğu bir kız varmış.
Ne? Ne şimdiden?
Sanırım ablam aşık dedi.
Ne? Hemen başlar başlamaz bulmuş çevirisini.
<laughs>
<laughs> Kemal hızlı bayağı.
Bir tane, aynen bir tane kız varmış. Kızla takılıyormuş. Hep kızı çok seviyormuş falan. Ablam bugün işte gruba onların videosunu atmış. Sanırım aşık yazmış. <laughs> Evet.
<laughs> Merve abla da bence tam.
Arkadaşlar Semra teyze döktürdü. Yani <laughs> biraz emrivaki yapmış gibi oldum gerçekten vallahi.
Aşk olsun.
Ama çok güzel. Şimdi biz bunları yiyeceğiz. Sonra Rüya şoför. Bugün Rüya şoför.
Evet, bugün ben gezdireceğim.
Bizi, evet bizi Cumhuriyet'e götürecek.
Hem eve attım hem de turlatacağım onları bir.
Evet, hem arabaya hem ev falan öyleli. Biz şimdi yemek yiyelim. Eda gelemedi hala. Eda nerelerde? Onu bekleyeceğiz. Sonra gideceğiz. Tam da alsana kanka.
Evet, Beyda uzun bir yolculuğa çıkıyor şimdi.
Oturdum. Şimdi direkt gidiyor muyum? Bu mu?
Yok. <laughs> Sen kal orada lütfen.
Oturabildim mi peki?
Bırak kendini. Sal. Bırak kendini. Çocuk eğlendiriyoruz işte. Ne yapacağım? <laughs> Nasıl da?
Çok güzeldi. Çok korktum.
Çocuğum eğlendin mi? <laughs> Ay, eğlendin mi çocuğum?
Ve çok eğlendim. Kalbime bak, çok eğlendim. <laughs> Az kalbime.
Evet. Korkmuş çocuk.
Tamam, yeterli bu kadar. <laughs> Zevkimi al.
Aa! Bu tarafa doğru gidiyor.
Tamam.
Aa, ay ben çok güzel.
Evet. Arkadaşlar biz şimdi ee, bir yere geldik. Göl kenarına. İşte oturuyoruz, bir şeyler aldık.
Göl.
Göl.
Burası dere.
<laughs> Dere. <laughs> Şurası çok güzel.
Burası şey olması lazım. Ordunun dereleri.
Kızılırmağın mı bir şeyin
Şimdi
Ha.
devamı?
tiramisu aldım, çay aldım.
Ben öyle biliyorum sanki.
Üstüm de delik delik ya. Şu an böğrüme böğrüme geliyor.
Vermem seni ellere. Ordu üstü.
Ordunun dereleri.
Yok. Başa sardı.
Gerisini bilmiyorum.
It's so good.
Ay kapa kapa. Ben özelimiz var da.
Şaka. Eee, dişlerime bak.
Şey.
<laughs> Çok kötü.
Şey. Ana ne kutlaması yapıyorlar acaba?
Arkadaşlar bir şey yapıyorlar. Ne kutlaması acaba?
Doğum günüdür kesin. Of şimdi hep şey.
Sen tek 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 beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim.
Hep beni tehdit. Ay anasını.
Tek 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 beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim.
Kızlar lavaboya gittiler. Beni yalnız bıraktılar. Ben tek başıma kaldım. Oturuyorum. Yalnız. Sen çok tatlısın. Yerim seni. Evet, bugün vlogumun yüz beşinci günü.
Allah kahretmesin.
Birleştireceğim de bazı videoları. Bugün yine çarşı. Bu vlogda hep çarşıda olduk. Bugün yine çarşıya geldik. Hava çok güzel. Bitmeyen eksiklik, eksiklerimiz vardı arkadaşlar. Hani
Ben gözlüğümü almaya gidiyorum.
başka eksiklerim de var. Onları da alacağım.
Ha bir de rimel. Ha kulak kulak.
Kulak deldirecek falan.
Benim bile çok işim varmış meğersem.
Evet. Ben de unuttuğum birkaç parça eşyamı alacağım. O yüzden yine çarşıya geldik.
Saçlarımın kusuruna bakmayın. E, bozuklar ama bu beni bu son gözlükle son görüşünüz olacak.
Aa, ne? Ne dedin?
Ne oldu? Beni bu gözlükle son görüşünüz olacak <laughs> dedim.
Ha evet, ben de bu videoda diyorsun.
Mm-mm, kötü bir şey demedim, hayır. Az sonra gözlüğümü alacağım ama çok güneş var. Güneş gözlüğü takamıyorum.
Yeni gözlük al. Nereden aldın daha onu da söyle.
<laughs> Reklam yapıyoruz. Kılıç Optik. Tırn...
Hayır, markasını diyorum gözlüğünün.
<laughs> Tom Ford.
Stanford. Reis zengin ya.
Tırnaklarımı da yaptırdım yeni. Okula hazırlık yapıyorum. Yepyeni. Yarın da saçımı kestireceğim.
Kızlar, Eda'nın tırnaklarını puanlayın aşağıda yorumlarda.
<laughs> Evet. Al şunu. Şey. Ben de bir tane video çekeceğim şey.
Ne?
Okula hazırlık.
Aynen, tırnaklar.
Her şeyimi değiştiriyorum. Her şeyimi baştan yaptırıyorum.
Arkadaşlar, Eda'nın gözlüğüne bakın nasıl olmuş.
Evet.
Güzel mi?
Gözlüğümü değiştirdim artık.
Bir yorumlara yazın bacım. <laughs>
Teşekkürler. Teşekkür.
Değil. Öbür taraftan çeksen oğlum. Oradan çeksen. Geçmiş.
Geçmiş olsun Eda. Büyük geçmiş olsun. Bir görsem seni, bir sorsam sana.
Evet. Yıllardır.
Arkadaşlar yemek yemeye geldik.
Ay ne güzel çıkıyorsun.
Bakayım Eda sana. Güzel oldun. Kulağını göster.
Kulağım da burada.
Beğendim. Biz şimdi biraz yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Açız çünkü.
Eda yeniden yaratıldı.
Bakın.
Evet.
Foto çekiyorsunuz sandım. Allah sizi kahretsin.
Yıllardır yapmak istediğim şey.
Ay. Beyda da bunu aldı.
Neyi?
Taş.
Aa evet.
Ay.
Taşlarıma bakın, çok güzel oldu.
Birden taşış konuşmaları.
<laughs> Evet. Benim taşımı niye konuşmadınız? Arkadaşlar yemeklerimiz geldi.
Çünkü bir anda alabilir. Ben de bir anda tek gelmeyeyim. Ondan da korkuyorum.
Yemek yiyoruz şimdi.
Şu an niye keyifli gidiyorsun?
Çok açım. Çok açım şu an. Ay üstümü çok seviyorum bu üstümü ya.
İşte bileti alsın.
Allah'ım çok güzel.
Ondan sonra emin olacağım.
Biz şimdi biraz yiyelim. Açım. Çok açım.
Ee, ne diyecektim kız? Ya dün bak ben dün There must have been an angel by my side. Something happened.
Arkadaşlar hemen kameramı göstereyim.
Ay, tam diyecektim.
Nasıl?
Kamera
Güzel olmuş mu?
Kamera yeni sıra geldi.
Evet. Bu arada arkadaşlar Eda'yı son görüşürüz. Bu videolar, videolarımda Eda'yı son görüşürüz.
Aa,
Çok üzücü bir durum.
Ne demek istersin?
Azıcık daha yukarıdan çek.
çok da severdi YouTube camiasını.
Sorma.
Alışmıştım.
<laughs> Üç ayın sonunda.
Erken bir ay. Erken bir ayrılık oldu arkadaşlar. Maalesef ben gidiyorum Cuma günü. Daha göremeyeceksiniz beni. Çok içinizin kanı ağlayacak.
Evet. Evet, muhtemelen, muhtemelen.
Biliyorum. Olsun. Yapacak bir şey yok.
Başka videolara inşallah.
Eğer kızlar İstanbul'a gelirse o zaman görüşürüz artık.
Aynen.
Ne yapalım?
İnşallah. Öpücük yolla.
Kapandı.
<laughs>
Son öpücüğüm.
Bu sana veda ederken son bakış, son gülücük bu sana.
Otoparkta nerede?
Gidiyor gönlümün efendisi. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, biliyorsunuz Eda ile ayrıldık kızlarla. Ben evdeydim ve dedim ki o sırada bu videonun sonunu çekeyim. Biraz da fotoğraf çekiniyordum. Neyse. Bir ışık mı açsam karanlık mı oldu? Bir dakika. Böyle daha iyi oldu bence. Öyle yani arkadaşlar. Ee, yarın Perşembe günü. Yarın artık bavulumu falan hazırlayacağım. Ee, ve ve e, heyecanlıyım yani. Şimdi ne götüreceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Böyle her şeyimi bir anda götürmek istiyorum ki muhtemelen de öyle olacak yani. Çünkü asla duramıyorum yani. Her şeyimi götürmem, götürmek zorundayım. Çünkü şöyle bir düşünce yapım var. Hani her şey olabilir. Her şeyi bir anda giymek isteyebilirim. O yüzden hiçbir kıyafetimi geride bırakmak istemiyorum. O yüzden <laughs> muhtemelen çoğu şeyimi götüreceğim yani. Ee, yarın işte son birkaç işim var. İşte diş doktoruna falan gideceğim kontrole. İşte onları falan halledeceğim. Sonra artık eve gelir sizinle bavul hazırlarız. <sighs> Heyecanlıyım yani. Annemler falan beni bayağı duygulandırıyorlar. İşte geçen gün annem ağladı falan yani. <laughs> Uzak, uzak bir yere de gitmiyorum. Hani Samsun'a gidiyorum ama çok duygusal. O yüzden annem bana bir kendimi <laughs> kötü hissettirdi. Neyse yani öyle hem bu videoyu bir son çekeyim diye açtım. Öyle yani. O yüzden hepinizi çok öpüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.